Niloyacığım merhaba, bunlar ne? Pijamaskeliler oyuncakları mı aldın kendine? Hayır, ben bunu kendim için almadım. Aa, kime aldın o zaman? Onur Miraç için hediye aldım. Ona sürpriz yapacağız. Pepe ile beraber Onur Miraç'a hediye aldık. Wow, çok güzel. Çocuklar bakın. İçinde neler var? Kedi çocuk, kertenkele çocuk, gece ninjası, baykuş kız ve onların bakar mısınız? Özel araçları var. Onur Miraç gelince açalım bunu, çok heyecanlıyız. Evet evet, o çok sevdiği için onun için pijamaskeliler aldık. Bak ben de onun için bir hediye aldım. Pepeciğim sen ne hediye aldın? Bak ben de onun için bir feribot aldım. Böyle yüzdürüyor. Hem böyle kalıpları da var. Denizde de oynayabilir. Hem bunun üstüne arabalar da binebiliyor. İsterse gemi olarak da kullanıyor. Wow, çok güzelmiş. Küreği de var, tırmığı da var. Onur Miraç bunu da çok sevecek çocuklar. Aa, bakın geminin gözleri de var. Pepe, Niloya ne kadar güzel düşünmüşsünüz. Peki bunları neden aldınız Onur Miraç'a? Doğum günü mü yoksa? Hayır, onun doğum günü değil, sadece içimizden geldi. Çok sevdiği için onu mutlu etmek istedik. Çünkü o bizi hep mutlu ediyor. Evet, sürekli bizi mutlu ettiği için biz de onu aldık. Şimdi o zaman Onur Miraç'ın gelmesini bekleyelim. Hadi o zaman Onur Miraç'ın gelmesini bekleyelim. Niloyacığım sen arkanda bir şey daha mı saklıyorsun? Buradan ben bir poşet görüyorum. Evet, onu da göstereyim mi size? Aa Niloya ne saklıyorsun ya? Ben de merak ettim. Hadi göster bize onu. Bakın şöyle kenara çekileyim, siz de bakın. Aa, bakın tatlı küçücük bir bebek. Bunu Onur Miraç için mi aldın? Hayır, onu kendim için aldım. Ama Onur Miraç'ın çok güzel bir beşiği var. Onunla beraber oynayabiliriz diye düşündüm. Evet, çok güzel. Aa Niloya ben de bakabilir miyim bebeğine, küçük bebeğine? Al Pepe. Ay çok güzelmiş. Elbisesi de saçları da çok güzelmiş bunun ya. Onur Miraç bununla oynamayı da çok sevecek. Ay hadi o zaman bekleyelim Onur Miraç gelsin diye. Pepe, Onur Miraç geliyor. Ona gözlerini kapattırdım. Gel bakalım anneciğim, gözlerini kapalı bir şekilde yürümeye devam et. Geliyor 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 Onur Miraç. Evet anneciğim, gözlerin kapalı mı hala? Tamam, artık açabilirsin.
Ne?
Oğlum. Onur Miraç mutlu oldun mu? Onur Miraç'cığım bu benim hediyem. Beğendin mi? Onur Miraç onu aç, sonra benim de sana bir hediyem var. Hadi aç bakalım anneciğim. Arkadaşlarına gösterelim.
Açamıyorum.
Yardımcı olsun mu baban?
Aa, bantlı burası.
Aa, bantlıymış burası.
Bakın.
O zaman ben yardımcı olayım.
Bak anne.
Tamam. Onur Miraç ben açtım ve başlattım anneciğim. Aç bakalım. <laughs>
Hadi artık çıkalım.
Vah, çıkar, o kim?
Kedi çocuğu.
Evet, kedi çocuğu arabasına bindirmek ister misin? Ay Onur Miraç beraber oynar mıyız? Ben de çok beğendim bunları. Oynar mısın anneciğim?
Oynarım.
Onur Miraç beni de oynatır musun? Pepe de oynayabilir mi anneciğim? Evet, ay. Bindir bakalım. Bindirdik. Bu kimdi?
Kedi çocuğu.
Kedi çocuk bakın arabasına bindi. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Aa, bunlar konuşuyor ya. Ya biz hepimiz oyuncağız. Tabii ki de konuşuyor. Oyuncaklar kendi arasında konuşur. Gel bakalım kedi çocuk.
Baykuş çıkartamadım.
Sen de çıkart. Çıkartamadın mı anneciğim? Yardımcı olayım mı? Tamam. Gece ninjasının arabası var mı?
Eyvah!
Ne oldu? Hii, kedi çocuğun kuyruğu düşmüş. Ver bana, hadi ver takalım. Ay çocuklar, kedi çocuğun kuyruğu düşmüş. Yok, gece ninjasının arabası var mı?
Hayır.
Gece ninjasının arabası yok. Çünkü o tüm hareketleri kendi yapıyor. Hadi diğerlerini de çıkart.
Hı?
Bu kim?
Baykuş.
Baykuş kız. Baykuş kızı da bindir bakalım.
Çıkaramıyorum.
Yardımcı olayım mı anneciğim? Çıkarttın mı? Tamam.
Baykuş kızın arabası uçabiliyor.
Oo, evet. Baykuş kız uçabiliyor. Onu da oturtalım içine.
Tutamıyorum.
Öyle koy anneciğim, sonra ayarlarız. Tam sen denk getiremedin galiba. Ben onu ayarlarım sonra. Peleriniyle binemiyor olabilir. Bakın. İşte baykuş kız da bindi. Şimdi kim biniyor?
Son olarak kertenkele kaldı.
Kertenkele kaldı. Onur Miraç hediyeni beğendin mi anneciğim?
Evet.
Peki Niloya teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim Onur Miraç. Beğenmene çok sevindim. Nilo'cığım çok tatlısın. Evet, onu da oturtalım. Dur anneciğim, onu da böyle koyalım. Sonra ben oturtmana yardımcı olurum.
Başka kal Başka kaldı mı arkadaşlar?
Kuyruğu var ya. Ay dur, düştü. Başka yok. Hepsini koydu.
Ama Pepe'nin de bir sürprizi vardı.
İşte burada. Onur Miraç, bu da benim sürprizim senin için. Aa, ne almış bize Pepe'de? Çok güzel bir oyuncak almış. Bunu da açmana yardımcı olayım mı anneciğim? Bu birazcık zor açılabilir. Dur bir. Ben açayım, öyle vereyim sana. Ben buradan açtım anneciğim. Sen devam edebilirsin. Şöyle dur bebeğim. Şöyle çıkartabiliriz. Dur kuzum. İşte böyle bak. Bunu buradan çekersen çıkacak annem.
Aa yazın din, aa hatta yazın denize gidince bunlarla bile oynayabiliriz.
Evet, denize gideceğiz ya, o zaman oynayacağız.
Aa hatta denizde su var ya, bunu yüz, yüzdürmeyiz ne yüzdüremeyiz.
Evet, bunu denizde yüzdüreceğiz. Buraya bir koyalım mı anneciğim?
Ne kadar büyük bu?
Çok büyük anneciğim. Bunun diğer parçalarını da gösterelim arkadaşlarınıza. Bakın bir tane ne çıktı içinden? Bir tostik kalıp.
Toz.
Başka ne var anneciğim?
Ten.
O onun değil. Bir tane tırmık. Mavi bir tırmık. Kırmızı da bir kürek var. Bir de ne var? Aa, onun biraz bak tren kalıbı var. Onu da böyle bindirebiliriz.
Size bunların renklerini sayayım mı?
Hadi sen de renklerini say bir tane bize.
Yeşil.
Evet.
Bu da yeşil.
Evet.
Kırmızı.
Hı hı.
Kırmızı. Kırmızı. Lacivert, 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 lacivert,
Bu.
lacivert.
Teşekkür ederiz Onur Miraç. Peki bu ne renk senin gemin?
Yeşil, mavi, mavi, kırmızı, sarı, yeşil.
Evet Onur Miraç hepsinin renklerini de saydı. Niloyacığım, Pepeciğim size gerçekten çok güzel hediyeleriniz için bir daha teşekkür ediyoruz. O zaman hadi arkadaşlarımıza hep beraber el sallayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çocuklar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. El salla anneciğim arkadaşlarına, öpücük de gönder. Görüşürüz arkadaşlar.